Sevgili avcı dostlar, bugün elimde fiyat performans ürünü dediğim Dragon marka kamuflajlı göl tüfeği var. Gazlı sistem. iki bin on üç yılında aldım ben bu silahı. Yıllarca kullandım. Ufak tefek kaplamasında çizikler tabii ki oluyor. Geri geliyor düşüyor, geri geliyor çiziliyor. Ama e, gerçekten de kırk gram, elli gram yani takır takır çok güzel ördekler vurdum. Şimdi bu tüfekle yirmi sekiz gram, yirmi dört gram çok güzel bıldırcın avları da yaptım. Sıkıntısız çalışıyor. Bir önceki videomda bahsettim. Fiyat performans ürünü fakat gerçekten sağlam, bir huğlu, bir sarsılmazı aratmıyor. He, nedir? Burada Vursam var. Aşağı yukarı e, doksan üç doksan dört model. Evet. Bu meşhur Vursan'ımız zaten herkes biliyor. Şu dört yüz bir B'miz doksan dört model. Bu daha iki bin on üç. Bu daha çocuk. Ha, belki bunların yaşına gelmeyebilir. Malzeme kalitesi olarak çok kesin bir şey söyleyemem ama gerçekten sağlam, kaliteli, ağır fişekleri sıkıntısız atan bir silah. Yanında yok. yirmi dört gram, yirmi sekiz gram yanında yok. Fakat zaten genelde kullandığımız otuz iki gram. Göl tüfeği olduğu için de e, genelde otuz ikiden aşağıda kullanılmaz. otuz dört, otuz altı, kırk, elli. otuz iki gram şu yaf şöyle göstereyim. Şunu göstereyim. otuz iki gram beş numara. Ayrıca çok seri bir silah. Gel abi. Şöyle önümüze atalım şöyle. Çatır çatır. Hiç sıkıntı yok. Bu da bu da avdan kaldı ha. Bir ara bunları komple temizlememiz lazım. Şimdi bir de otuz dört atalım. Tamam mıyız? Sıkıntısız çalışan bir tüfek. Şu an aşağı yukarı ben bakmadım fiyatlarına. dört bin lira, beş bin lira gibi alınabilir. Mobil şoklu. Gazlı sistem. Şöyle içinde göstereyim.
Şu şekilde. Zaten avcı dostlar, işi bilenler bilir. Yeni başlayanlar için göstereyim. Önden yaylı. Kolay kolay sıkıntı yapmayan. Saatlerce yağmurda kaldığı da oldu bunun. Ama hiçbir şekilde tutup falan bir şey yapmıyor. Almak isteyen arkadaşlara ben bu tüfeği kullandığım için söylüyorum. Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Uygun bir tüfek olsun, sağlam bir tüfek olsun diyorsanız bir video vardı. Aa, sürün varsa daha iyisi alın. Aha, Dragon. Fiyat performans ürünü. Uygun bir tüfek. Şöyle dayayayım abilerinin yanına. Yine elime geçtikçe çift sandır, vursandır, avsandır e, denemeye devam edeceğim. Pozeleri, çifteleri denemiyorum arkadaşlar. O zaten iğnesi kırılmadıktan sonra her şekilde atar. Onların tek sıkıntısı ne olur? Aşırı pastan, küften, bakımsızlıktan enjektörü bozulur. Fişe alamayız ağzındaki. O da zaten Benelli de olsa, en kötü marka da olsa bakmadığın sürece, pas olduğu sürece hepsi yapar. O yüzden poze ya da çifte denemiyorum. Dediğim gibi bizim amacımız eski tüfekler almak isteyen e, olursa çektiğimiz videolardan fikir sahibi olur. En azından ona göre alırlar. Dediğim gibi vursan e, ne koyarsan atar kardeşim. Bu, bu tüfeği ben e, kesinlikle her şeyde tavsiye ederim. Çok yumuşak bir mekanizması var. Çalışan bir mekanizması var. Özel alaşımlı çeliği var. Namlusunda yüksek bant. Hulu dört yüz bir B'nin videosunu da çektik zaten. Dediğim gibi çok sert bir tüfek. Almak isteyen arkadaşlar göl için ideal. Ama elini alıp taşıyacağım, ee, bıldırcın avı yapacağım dersen bu arkadaş sizi üzer. Avcı dostlar, hepinize rast gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.